Merhabalar Necla ablacığım. Merhaba amcacığım. Müsait misiniz?
Evet, buyurun. Bir kızımla üç tane oğlum var.
Allah bağışlasın.
Onlar da konteynerde kalıyor benim gibi.
Yıkıldı mı ev tamamen?
Her şey.
Nasıl? Nasılsınız?
İyi, canı sağlığı. Siz
Allah iyilikler versin. Şükürler olsun. Bizler de iyiyiz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Merhabalar. Selamünaleyküm. Müsait miydiniz?
Tabii, buyurun.
Çok geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Ay. Bak bunu da sana getirdik teyzeciğim.
Erkek nerede?
Yerlere gittiler. Annem de kolları kırıldıydı. Mersin'de bir süre tedavi yaptırdık. Oradan da ben yanıma aldım.
Memnunsunuz değil mi? Bir şeyiniz var mı?
Memnunum, Allah'a şükür. Allah'a şükür, buna şükür, çok şükür.
İyi, hamdolsun amcacığım.
Cümleden ha, hamdolsun gene de buna şükür.
Yaşlılık tüm dünyada, dünya nüfusunda arttığı gibi Türkiye nüfusunda da hızla artmaktadır. Yaşlılığa bağlı da yaşlı hastalıkları tabii ki orantılı olarak, bağlantılı olarak artış göstermekte. Alzheimer hastalığı da bu yaşlı hastalıkları sırasında en başta yer almakta. Erken tanı ve teşhis Alzheimer hastalığında tüm hastalıklarda olduğu gibi Alzheimer'da da çok önemli. Orta yaşlarda aslında ortaya çıktığı bilinmekle beraber yaş ilerledikçe de Alzheimer'ın evreleri ilerlemekte. O yüzden biz de 21 Eylül bugün hem bu hastalığa farkındalığı artırmak, hem vatandaşlarımızın bilinç düzeyini artırmak, hem yine vatandaşlarımızın yanında olmak, destek olmak amaçlı onlara konteynerlarda bugün özellikle Alzheimer hastası vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Büyükşehir Belediyesi olarak yaşlılarımıza genel olarak yapmış olduğumuz hizmetlerin yanında Alzheimer hastalarına da akıllı bilekliklerimiz var. Akıllı bileklikler yardımıyla onların GPS üzerinden takiplerini yapıyoruz. Herhangi bir kaybolma durumlarında, evlerini bulamama durumlarında nokta atışı tespitler yaparak hemen yanlarında olmaya gayret gösteriyoruz. Yine aynı şekilde sıcak yemek hizmetimiz evinde yapamayan Alzheimer hastalarımıza da devam etmekte. Hemşirelerimiz düzenli olarak gidip kontrollerini yapmakta. Yürümekte zorlanan yine Alzheimer hastalarımız oluyor evreleri ilerledikçe. Fizyoterapist hizmetimiz yine aynı şekilde son hız devam etmekte. Kişisel bakımlarını yapamıyorlar evreleri ilerledikçe. Kişisel bakımları, temizlikleri, Banyolarını yine uzman ekip arkadaşlarımız tarafından düzenli olarak yapılmakta ve takipleri de Büyükşehir Belediye'miz tarafından Sayın Hayrettin Güngör öncülüğünde aynı şekilde devam etmekte. Biz yine hem Alzheimer hastalarımızın hem yaşlılarımızın hem engelli kardeşlerimizin her zaman yanında olduğumuz gibi yine yanında olmaya devam ediyoruz. Var gücümüzle onlar için çalışıyoruz.